Ne diyorsunuz? Parayı bulacak mıyız hanımefendi?
Bulacağız.
Bulacak mıyız?
Milyoner olacağız.
Milyoner yapacağız.
Yoldan geçen insanları nasıl milyoner yapabiliriz?
Kazı kazanla yapabiliriz. O zaman bir an önce başlayalım. Olduğu kadar. Bakalım şanslı kişi kim? Bu şanslı kişilere soralım.
Hem bunlar öğrenci gibi para ihtiyaçları vardır.
Evet, evet. Abi aç, aç, aç. Bir bakalım, bir deneyelim. Merhabalar. Kolay gelsin. Ücretsiz kazı kazan yapıyoruz. Ücret tamamen sizin. Kazımak ister misiniz? Şansınızı deneyin.
YouTube kanalı video çekelim.
Bunlardan birini.
Evet, hepsini. Bunlar sizin rızkınız.
Şimdi hepsinden birer tane mi?
Yani komple bu sıra sizin yani. Böyle kazıyabilirsiniz.
Ya bu kağıt sizin oluyor yani. Onu anlat.
Evet.
Rızkını kazan.
Konseptin adı rızkını kazan.
<laughs> Çıkmama ihtimali ne?
Bir dakika.
Tabii ki bir ihtimal var.
Çıkmama ihtimali var. Yok, komple kazıyın böyle.
Daha sert kazıyabilirsiniz.
Daha sert kazıyabilirsiniz. İsterseniz göstereyim size.
Komple. Bak komple kazıyacak.
Yani şu an kazandığımız, az önce bir kişiye 500 TL verdik mesela.
Ne kazandı şu an?
Şu an 10 TL kazandınız.
Kanka otoparkı bedavaya getir bari.
Siz devam edin. 50 50 3 tane yan yana yok. Evet, çıkıyor mu şu?
Hayır.
500 TL gelmedi.
Bir tane daha var en altta.
Ben de yapacağım.
Onu da siz yapın.
En altta dediğin kalmadı burada.
Ha yok mu?
Şansınızı deneyin, belki kazanırsınız.
Hiçbir şey çıkmadı bana.
Alt tarafı bakın. 50 geldi, gelmedi.
Ama gelmeli ya.
Ya bu kadar şanssızlık olamaz.
Evet ya.
Hep var ya bak direkten dönüyorum ha.
500 lira verdik, 100 lira verdik, 400 lira verdik. Şu an en düşük miktar sizde çıktı yani.
Aa of ya.
Evet, çıkmadı.
Mami sen yap aşkım.
10 lira vereceğim.
Belki Mami kazanır.
Sen yapmak ister misin? Gel.
Gel kazı bebeğim.
Kazı bakalım.
Evet sen de bir 10 lira kazandın.
Evet, 10 lira aldın. Bir 10 lira daha aldı galiba. Bakalım şurası. Evet, bir 10 lira daha var.
Ben ilkten algılayamadım.
20 lira senin.
20 lira kazandın. Toplam 30 TL borcumuz var size.
Şu sizin mi?
Deneyeyim mi?
İki sıra deneyebilirsiniz.
10 lira kimin o?
Başka seçemiyor muyum?
Gizem'in de o.
Seçin tabii ki.
Şunu seçmek istedim.
Tamam, iki sıra kazıyabilirsin. Evet, 10 lira daha kazandınız.
10, 20.
10 lira. 10, 20. Toplamda 50 oldu. 5 tane 10 lira kazandılar. 50 lira verelim.
Benim mi?
Yok totalli. Toplu.
Ha, sen de kalsın şöyle.
Totalde.
Tamamdır.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Yayınlıyoruz bunu, bilginiz olsun.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Para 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 para. Varlığı bir dert.
Siz ister misiniz? Ücretsiz kazı kazan yapıyoruz. Şansınızı deneyin.
Kazımayalım da kazanmayalım.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar sokakta insanları bunları kazıtmaya çalıştık. Ama Gizem tutturdu, bunların hepsi benim rızkım, ben kazımak istiyorum dedi. Ya bunları kazıtalım bak, 1 milyon veriyoruz, niye 500 lira veriyoruz insanlara Gizem?
Furkan, onlara onu verelim. Bunlar çok karışık, anlamazlar onlar. Çünkü bak burada.
Bu arada koordinatlı falan bir şey yapmışlar, hazine haritası gibisinden.
Evet. Benim rızkımda burada bir şey çıkacak, ben biliyorum.
Milyoner olacak Gizem.
Çıkacak.
Benim olacak fıstık.
Ben şu an bunları kazımak istiyorum.
Geliyorlar.
O grup yine geliyor. Sen bunları kazıyacaksın, ben bunu kazıyacağım. O senin rızkın. O kadar insanı dağıttık. Biraz da biz kazıyalım ya. Biraz da bizim kazımamız gerek.
Kazıyamıyorum çünkü 1 liramı aldılar.
Kazırız. Evet. Hadi sen şansını dene.
1 liram yok. 1 liram yok. Neyle deneyeceğim?
Al burada.
Az önce kazıyordum sen yokken.
<laughs> Ben yokken kazınmış arkadaşlar.
<laughs> Oradan devam etmek istiyorum.
Selamlar amca. Selamlar. Merhaba.
Selam.
Yok.
Gizem sen bunu sabahtan akşama kadar kazırsın yine bir şey bulamazsın.
Bulurum. F5 var mı burada? Yok. E6.
Yok. Kazı bakalım. Biz bulamadık, belki siz bulursunuz.
Bak.
Para nerede demir para?
Bunu kazıyalım mı Asya?
Hadi bakalım kazı.
Gel.
Senin şansına.
Gel bakalım. Nereye? Buraya mı kazıyalım?
Hı.
Hadi gel bakalım. Bak bulduk. Yok bulamamışız ama kesin bulduk ya. Biz bulduk.
Ne kadar?
50 lira.
Yok, 500.
3 tane sırası aynı olacak.
3 tane yok. Aynı sırada olması gerekiyor.
Ha 3 tane sıra.
Evet.
Ama bunlar çok zorlaştırmışlar işi.
Evet, eskiden öyle değildi ya.
Çıkmaz.
Şunu deneyebilirsin.
Boşuna boşuna hiç oynamayın.
Yok ya, bir 500 lira çıktı. Şey 60 lira çıktı, 70 lira çıktı. Kazıyoruz yani.
Aynen.
Buyurunuz.
Küçük kardeşimiz kazısın.
Beraber kazıyalım mı bir kere? Al bakalım parayı.
Hadi bakalım.
Nereye, hangisini kazıyacaksın? Hadi. Aferin sana.
Hı, yan yan kazırsan daha iyi kazırsın. Ha?
Evet, aferin.
Aynen öyle. Biraz zorlanıyorsun. Tek başına kazı bakalım. Bir sonrakini de senin için ben kazıyacağım. Ne oldu? Çıktı mı? Dur bakalım. Burayı açmadık. Şura. Çıkmadı o. Bak şimdi.
Tamam ver bakalım babacığım şimdi abiye şeyi.
Bak şimdi Gizem şunu tutsana. Bak şimdi bunu kazıyalım senin için.
Oo, bir 20 lira
20 lira tuttu.
Çıkar elini.
çıktı.
Abi oldu.
Bak 20 lira çıktı. Bak senin şansına 20 TL aldın. Hadi bakalım bir daha kazımak ister misin? Ha?
Abim kazısın, sen mi kazısın?
Ben mi kazıyım sen mi?
Tamam.
Sen mi? Tamam. <laughs> Gel bakalım tut. <laughs> Hırs yaptı. Bak şöyle yan yana. <laughs> Üsttekini de kazıdı.
Kazı bakalım, kazı kazı.
Dayanamadı. Dur düzleyelim şunu.
Garanti.
Bravo sana. 50 lira kazandın. Ver. Bekle.
Yok yok ya şey.
Yok yok biz YouTube videosu çekiyoruz abi. Ondan dolayı veriyoruz.
Aa.
Gel bakalım.
Gel.
Gel para kazandın.
Koş.
Gel. Bravo sana. Tamam teşekkürler.
Teşekkürler.
Küçük kardeşimiz 50 TL kazandı.
Ben de şu an o kız gibi kazıyorum.
Gizem hala daha koordinatları kazıyor. Allah'ım yarabbim. Bu koordinatları niye kazıtmıyoruz arkadaşlar? Çok uzun bir süre aldığı için bundan dolayı koordinatları kazıtmak istemedik. Sen koordinatları kazı. Çıkarsa haber verirsin bize yani.
Çıkarsa haber vermem, giderim, alırım.
Ne yapalım?
Kaçarım yani. Ülkeyi terk ederim.
Ne kadar para? 1 milyonla mı ülkeyi terk edeceksin Gizem? Seni 1 milyonla başka ülkeye almazlar ha, haberin olsun.
Artık 1 milyon da bir değeri kalmadı.
Gizem ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Tüh be. De çıksaydı milyoner.
Ne kadar kazandın bu zamana kadar?
Sanırım 250-300 falan.
250-300 lira kazandın mı? İyi yani bunların parasını çıkarıyorsun yani.
Çıkarıyorum işte.
Bu gidişte büyük ihtimal bunların hepsini Gizem kazıyacak gibi geliyor.
Ama çok keyifli.
Yolda kazı kazan. Konseptimizin adını buldum. Yolda kazı kazan. Kazı kazan yapıyoruz da kazımak ister misiniz? Şansınıza bakalım sizin de. Şöyle buyurun.
Aynı sırada aynı sıradan 3 tane olması lazım.
Size çıkarsa size veriyoruz ikramiyeyi.
Tamam, nereyi?
Bir tanesi
Şöyle kazıyorsunuz.
Tamam.
İki sıra kazıyabilirsiniz.
Ben şurayı kazıyım.
İstediğiniz yeri. Yan yana aynı.
10 lira, 10 lira, 10, 10, 20 lira.
Mesela 10 lira kazandınız şu an. Şu an 20 lira kazandınız.
Buraya mı geleyim?
20. 20 TL. Evet bu kadar.
Bence kısa günün kârı diyelim.
<laughs> Kısa günün kârı.
Tamam, çok sağ olun. İyi, hadi size de hayırlı.
Rica ederiz.
Teşekkürler.
Bak rızkını kazanan kazanıyor.
Aynen öyle.
Yayınlıyoruz bunu. Olduğu kadar. Milyoner olmak isteyen var mı?
Rastgele kazıyorsunuz. Kazıyın.
Bence bir şansınızı deneyin.
Ücret almıyoruz. Tamamen sizin şansınız. İster misiniz? Siz ister misiniz? Tabii. Kazıyın.
Gel gel.
Ücret almıyoruz. Çıkan parayı size veriyoruz. İki tane alabilirsiniz.
Şu iki tane alabilirsin.
Şöyle kazıyın. Ya buradayken kazıyabilirsiniz üstünde. Evet.
Birini ben kazıyacağım anne, birini sen kazı.
Bakalım ne kadar kazanırsanız direkt veriyoruz zaten.
Aynı
Aynı sırada 3 tane.
Bir tamam, bana bir şey gelmedi.
şans.
Senin şansın anneciğim, gel.
Alt tarafı evet, orayı da anne kazısın. Belki kazanır. Yani şu ana kadar 2000 lira para dağıttık. Şanssızlık.
Son bir tane daha var.
Son bir tane daha var. Onu da kazıyın. Anneyi kırmayalım ya. Ben anneye bir tane daha vereceğim ya. Anneyi kırmayalım. Al anne şöyle.
Bir daha deneyelim.
Bir tane daha deneyelim.
Al bu senin.
Bir daha deneyelim.
Dene bakalım. Belki çıkar sana. Geliyor mu?
Geliyor mu 10 lira?
Geliyor mu?
<laughs> Gelmek üzere.
Gelmedi. Şurayı da.
Tamam, bugünlük şanslı değilmişiz çok fazla.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Ne yapalım? Şansımız. Görüşmek üzere. Siz deneyin tabii ki. Tabii ki. O zaman şöyle vereyim. Şöyle buyurun kazıyın. Üstüne koyun isterseniz bunu. Daha rahat kazırsınız. Aynısı çıkması gerekiyor. 3 tane. Evet, 10 lira.
Şu an 10 lira.
10 lira kazandınız. Bir 10 lira daha kazandınız. 20 lira. Evet. Alt tarafı bunları da kazıyabilirsiniz. Şans işte.
YouTube kanalı falan mı?
YouTube kanalı evet.
Ben de yapabilir miyim?
Tabii ki yaparsın. Ben kırmayacağım kardeşimi, küçük kardeşimi. O da yapacak. En alttakini sen yap bakalım.
Bence.
Dene şansını. Ne kadar? Oo, olmadı. Geliyor sanki. Heyecanla bekliyoruz. 30 30.
Şu an 20 lira.
50 lira kazandı. 50 lira. Bravo. 50 lira da o kazandı. Evet, var 50 lira. Bak şuraya düştü. Bak o senin, bu da annenin.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşürüz.
Rica ederiz. Olduğu kadar. Görüşmek üzere.
Bak şurada adam var, köpekleri besliyor.
Evet, o adama da söyleyeceğiz. Kazı kazan yolculuğumuz devam ediyor. Ücret istemiyoruz. Kazımak ister misin? Belki milyoner olursun abicim. Şansını dene. Dene bakalım. İki sıra kazıyabilirsin abicim.
Ben bunu kazanırsam?
İstediğin kazı.
İstediğinizi, fark etmez.
<laughs> Peki.
İki sıra kazı.
Yan yana aynısı olması lazım.
Yani komple şöyle 1, 2 gibi olur.
Evet, şu an 20 lira kazandı beyefendi.
20 lira kazandın.
Evet.
Devam edebilirsiniz.
3 tane. Tabii devam edebiliyorsun.
Ha,
Şu komple senin burası.
ha.
30 lira.
30 lira oldu. O 50 lira kazandı.
Oo, 50 lira.
Bir kutu daha yapabilirsiniz.
Peki.
İstediğiniz kutudan.
Bir kutu daha yapabilirsin. 50 lira bravo.
Çekti 50 lira.
Gerçekten tek attın abi.
Çıktı
50 lira verelim.
Peki siz Milli Piyango bu nedir? Niye yapıyorsunuz böyle bir şey?
YouTube videosu çekiyoruz biz.
YouTube videosu.
Evet. 50 lirasını verelim. Tamam, bende çıktı. Buyurun.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kazı kazan ister misiniz? Ücretsiz. Tamamen sizin şansınız. Belki kazanırsınız. Tamam. Evet, 50 lira oraya gitti. Bak köpek nasıl sevindi görüyor musun? Hadi bakalım o zaman şanslı talihlileri arayalım.
Merhaba. Kazı kazan yapmak ister misiniz?
Merhabalar.
Şansınızı deneyebilirsiniz.
Ücretsiz şansınızı deniyoruz sadece. Belki bize çıkmadı, belki size çıkar.
Çıkan parayı da size veriyoruz.
Çıkan parayı da size veriyoruz. Kazıyın buyurun. Yani siz deneyin.
Tamam, deneyelim. Şu sıralar. <laughs> Dünkü araba çekilişinden sonra.
Eşimle birlikte YouTube kanalındayız ondan dolayı.
Tamam, şu an ben daha önce hiç kazımadım.
Evet. Şu iki sırayı kazıyabilirsiniz. Bu iki sıra sizin, bu iki sıra oranın olsun.
Mesela 50 50 50 olursa o 50 liraya alıyorsunuz.
Evet.
İşte 10 10 10 çıkarsa 3'ü de aynı olması.
Komple o sırayı kazıyabilirsiniz yani.
Mesela şu an 10 lira kazandınız.
Şu an 10 lira kazandınız mesela.
20 lira oldu.
Şu an bir 10 lira daha kazandınız.
20 lira. <laughs> Şu an bir 10 lira daha kazandınız, 30 lira.
30 lira.
Hayattaki şansım ve ben. 40 lira.
40 lira.
Şuraya bak, 40 lira.
Şeyler bütün şansımı burada harcadım.
İlk defa bir perde 40 lira çıktı arkadaşlar, bakın.
<laughs> Ya hayır, olamaz.
50 lira. Buradan çıkmadı.
Bana çıkmadı.
Buradan çıkmaz.
Buradan da çıkmadı.
Ya.
Çıkmadı. Evet. Siz deneyin.
Siz de deneyin. Şu iki tane de siz yapabilirsiniz.
Tamam, deneyelim.
Şöyle.
Çıkmadı. Bana hiç çıkmaz. Ben hiç şey değilimdir bu konularda.
Evet. Ama her sırada 10 tane 50 lira komple çıktı. Çok şaşırdım.
Çıkmaz diyorum ya.
Ben de çok şaşırdım bu arada.
İlk defa denk geldim yani.
Yok yok, bana çıkmaz. Oluyormuş gibi olur olmaz.
Ya bir tık korktum yani. Hani gidecek diye bütün paramız.
Evet.
Oluyormuş gibi olur olmaz bende.
Evet, şuraya.
Şuradan başlayacağım. <laughs> Belki uğur getirir. Bak çıkmaz.
Olsun. Diğerlerini deneyin.
Olsun, deneyim. Ya bu kadar umutsuz olmayın.
Hiç kazanmadım bu zamana kadar.
Evet, bir 500.
Belki çıkar.
Evet.
Açta kazanacaksınız siz.
Aa.
Büyük ihtimal öyle gözüküyor.
Son bir sıramız kaldı.
Çıkmayacak. Çıkmaz dedim ya ben. Bana çıkmıyor.
Ben sizin hemen 50 TL'nizi veriyorum.
Evet, verelim 50 TL'mizi.
Şöyle buyurun.
Bana kaderimin bir...
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür
Rica ederiz.
Sağ olun.
ederiz. İyi günler.
Görüşmek üzere. Olduğu Kadar kanalını unutmayın. Son tahlilleri seçiyoruz. Merhabalar. Ücretsiz kazı kazan yapıyoruz. Belki sizin şansınız güler diye.
Denemek ister misiniz?
Denemek ister misiniz? Ya da çocuğumuzun şansıdır, o denesin.
Ücretsiz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ücretsiz, para almıyoruz.
Eğer çıkarsa o ücreti size veriyoruz.
YouTube kanalındayız sadece. Çıkarsa o ücreti o kazanır.
Çekelim, çek bakalım kızım.
Kazı bakalım. Bak şöyle sırayla kazıyorsun, tamam mı?
Oradan almayacak, belki ortadan çek.
Aynı 3 tane rakam yan yana çıkınca kazanıyorsun.
Böyle bir şey mi?
Evet.
Evet evet, sert kazıyabilirsin, bastırabilirsin.
Bastırabilirsin.
Evet, devam et.
Aşağı doğru devam et.
Hepsini kazı bakalım.
Sen de o sıra.
Kazı kazı kazı. Evet, bu alt tarafı da kazıyoruz, burayı.
Yok.
Bakıyorum. Hayır, 100 lira kazanmışız.
Öyle mi?
Evet evet, çıkar ver.
100 lira kazanmışsın.
100 lira kazanmışsın. Bravo. 100 lira kazanmış.
Bu da
Bravo sana. O da senin.
tebrikler.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Yani düz şamaşa yapma.
Koca yürekli bu.
Son dakikası şanslıydı. Son gülen iyi güler diye boşuna demiyorlar değil mi? 100 lira kazandı. 3 tane 100 yan yana dedik. Olsun değildi ama çocuk mutlu oldu.
Kazı kazan yapmak ister misin?
Merhabalar, kazı kazan.
Aa.
Merhaba. Ücretsiz. Vallahi ücretsiz. Gel gel kazıyalım. Senin patilerin iyidir. Kazımak ister misin? Ya koordinat verelim bir tane. Şunlardan kaldı elimizde.
Gitti can can.
Önce şu koordinatları kazacağız. Bu koordinatlar da burada çıkarsa şu miktarları alıyoruz. Önce buradan bir kazımaya başlayalım.
Altına isterseniz destek koyun. Rahat et.
Şunu koyabilirsiniz altına.
Şöyle.
Ha, öyle mi? Tamam.
Belki çıkar. Şansın. Yoldan geçen insana 1 milyon kazandırırız belki. Ama yarısı benimdir ha, haberin olsun.
Canın sağ olsun. <laughs> Dediğime bakma vermem.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunlar çıktı.
Evet. Şimdi burada çıkan koordinatlar burada çıkması gerekiyor.
Komple kazıyın siz, biz bakacağız. Kazın kazın komple.
Oo. Ha buradan da bunu.
Oradaki sayılar çıkacak mı ona bakacağız şimdi.
A3, B3, A3 var.
A3 var.
B3 yok.
B3 yok. O da gitti. D4, E4, D4 var.
D4 var.
B6, C6, D6, E6 varsa yukarıda 1 milyon.
B6 var. E6 var.
C6 var mı?
C6 da var. Vallahi 1 milyon.
Hangisi C6?
Yemin ediyorum 1 milyon kazandık. <laughs> Sevgili seyirciler. <laughs> Hayatta vermem. <laughs> Yemin ediyorum kazandık.
Kontrol edeyim mi?
Dur bir kontrol edelim bakalım.
Çok emin olamadım.
Ha bir de F6 mı olacak?
Evet, bir de F6 olacak.
Ha?
Ha oradan F'ledik. Aa F6 da var yemin ediyorum.
Bir kontrol.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bir bakalım abi ona. Bir kontrol edelim.
Silah çıkart.
Kameradan.
<laughs>
Run.
Bakalım varsa orta az dedik zaten abi. Evet. Şimdi kontrolünü yapalım. B6 var.
Tamam, bir dakika.
Hepsi var.
Tamam.
Hepsi.
C6.
C6 var.
C6 da var.
D6.
D6 var mı?
D6 da var.
Nerede? D6.
D6 yok, D5 var.
Denk gelen kareler.
Tabi tabi.
Aynen şu kareler.
Aynen. D6 olması gerekiyor.
Hakikaten ya. B6 var bak. B6 var.
Evet.
Bir tanesi.
C6 o da var. D6.
D6 yok.
D6 yok.
6'ımız bulsaydı.
E6 var. F6 da var. Şöyle yakın bir zoom al.
İyi yaklaştınız bu arada. Tebrik ederim.
Gerçekten tebrik ederim. Abi kalbimiz var ya nasıl attı biliyor musun?
Vallahi değil mi?
Evet.
Ha, dedim 500 bin liraya aldık ya dedim. Olduğu kadar.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Gerçekten arkadaşlar kalbim o kadar hızlı attı ki. Dedim ya 500 bin liraya aldık ya dedim. Bu arada <laughs> nasıl tuttu kağıdı abi görmüyor musun?
Bu arada ben de öyle zannettim ya. Adam gidiyordu, kaçıyordu.
Adam tuttu kağıdı, vermiyorum dedi. Ver, ortaksak sıkıntı yok dedi. Ama kaçardım yani, topuksuz'u burada bırakırdım yani. Artık 1 milyonum var, anlıyor musunuz? 1 milyoncu yürüyüşü. Şimdi ben bu kağıtlara güveniyorum arkadaşlar. Evde kazıyacağız ya da herhangi bir yerde kazacağız. Zaten kameramızın şu an şarjı yok. Bizim konseptimiz olduğu kadar. Şarjı yoktu. Olduğu kadar çektik parkta. Gerisini Gizem kazıyacak.
Umarım eğlenmişsinizdir buraya kadar.
Ya ben çok eğlendim gerçekten. Hele son abi var ya.
Evet, sonuncusu.
İşin sonuydu. Hadi kapat artık. Şarjımız yok çünkü. Tamam, olduğu kadar. Bir 300-400 lira burada bulduk sanki.
Aynen ama onları en son bir toplayacağız ne kadar bulduğumuzu.
En son bir toplayacağız ne kadar bulduğumuzu.
Ben onları dayanamayıp yoldayken açtım. Şimdi açmadığımız 9 tane bende, 9 tane de Furkan'la var. Şimdi bunları açacağız. Sakin ol. <laughs> Hemen başladı ya.
Bu koordinat olayını ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bundan almayın.
Bence keyifli, ben sevdim.
Kesinlikle. Hayır ya, çok uzun sürüyor. Diğeri lak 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 buluyorsun.
5 liraymış. Bunda da çıkmadı.
Arkadaşlar biz düştük, siz düşmeyin, tamam mı? Yaklaşık 45 dakikadır bunlarla uğraşıyoruz. Parayı bugün de bulamadık be. Ne zaman buluruz?
Ne kadar kazandık?
200-300 lira bir şey aldık. Sağ olsun Gizem de çıkan şeyi yırttı.
Karıştırma şeyleri.
Şuraya bak. İnşallah bu geçer. 100 lira var burada. Evet arkadaşlar, bugün de parayı kazanamadık ve bu videonun da sonuna geldik. İnşallah ilerleyen zamanlarda başka videolarla sizlerle birlikte olacağız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Bildirimlerinizi açın. O çan var ya, o çanı da açın. Abone olup beğendiyseniz ne mutlu size. Beğenmediyseniz olduğu kadar. <laughs>
Olduğu kadar. Olduğu kadar. <laughs>